Bir diken battı diye bütün güllerden nefret etmek. Biri gerçekleşmedi diye hayallerinizden vazgeçmek. Biri kabul edilmedi diye inancı yitirmek. Bir defa başaramadın diye gayret etmekten vazgeçmek. Biri size ihanet etti diye bütün arkadaşlarınıza küsmek. Biri sana sadakatsizlik etti veya aşkına karşılık vermedi diye aşka inanmamak. İlk teşebbüsünüzde başarılı olamadınız diye mutlu olmak için önünüze çıkan bütün fırsatları tepmek. Umarım ki yolunuzda ilerlerken çılgınlığa teslim olmazsınız. Unutmayın ki önünüze bir başka fırsat çıkabilir. Bir başka arkadaş, yeni bir aşk, yenilenmiş, canlanmış güç. İnatçı olun, her gün mutluluğu arayın. Hemen pes etmek sizi başarısızlığa götürecek. Başarıya giden yol pes etmemekten geçer. Gayret edin. Gayret edin. Gayret edin. Gayret edin.